Bugün yeni başlayan arkadaşlar için düz örnek nasıl yapılır, örülür, düz örgü nasıl örülür onu göstermek istiyorum sizlere. Şişimize on beş ilme atalım. Ee, başlamayı bilmeyen arkadaşlar için de yavaş yapayım. Siz de görün, öğrenin. Elimizi par, e, baş parmağımızı doluyoruz. Sol elimizin baş parmağını doluyoruz. Şişimizi alttan geçirip içinden çıkarıyoruz. Sağ elimizde ipimizi içinden geçiriyoruz. Bakın. Ve birinci ilmeğimizi atmış olduk. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sayının pek önemi yok. Sizlere gösterme amaçlı yapıyorum. Siz isterseniz on ilmeğiyle de başlayabilirsiniz öğrenmek için. Şimdi arkadaşlar örgümüzün ters tarafındayız. Biz düz örgü olsun istiyoruz. Onun için ipimizi, şişimizi ipimizin altına alıyoruz. Arka tarafa doğru geçiriyoruz. Yani ilmeğimizi arkadan örüyoruz. Evet. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi ön yüzümüze geldik. Şimdi tekrar önden alıyoruz. Şişimizi önden geçiriyoruz ilmeğimize. Evet. Arka yüzümüze geldik. Tekrar tersten örüyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi arkadan öne doğru geçiriyoruz.
Arka tarafı ters görünüyor, ön tarafı düz görünüyor arkadaşlar. Hep aynı şekilde örersek de haroşa oluyor. Onu başka bir videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Düz örgümüz oluşmaya başladı. Bakın arkadaşlar, arkası ters. Buna ters diyoruz. Buraya da düz diyoruz. Biraz daha birkaç sıra daha yapalım. İyice örgümüz ortaya çıksın. Önden alıyoruz ilmelerimizi. Evet. Düz örgü buna deniyor. Bir iki sıra daha göstereyim isterseniz. Arka sıradayız ve ilmeğimizi arkadan öne doğru şişimizi geçiriyoruz. Arkaya doğru çıkarıyoruz bu sefer. Bakın arkaya doğru. Önden alıp arkaya. Önden alıp arkaya. on ilmede ilmek ile başlasak da olurmuş arkadaşlar. Evet. Düz örgümüz. Dilerim faydalanmışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.